Hepinize sevgiler arkadaşlar. 21-27 Mart haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Arkadaşlar Merkür bu haftaya damgasını vuruyor desek herhalde yalan söylemiş olmayız. Çünkü Merkür'ün çok aktif olduğu bir hafta. Sırasıyla hemen haftanın başında Merkür önce Jüpiter'le sonra Neptün'le kavuşumlar gerçekleştiriyor. Haftanın sonuna doğru geldiğimizde Merkür'ün Plüton'la pozitif bir etkileşimi var ve haftanın tam sonunda 27 Mart tarihinde Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Oldukça hareketli bir dönem Merkür adına. Bunlar ne anlam ifade ediyor? Hepsini konuşalım. Şimdi hatırlarsanız bütün Mart ayı boyunca konuştuğumuz şey sizlerle şuydu. Hani Balık burcu etkileri çok aktif bir ay geçiriyoruz. Siz Oğlak burçları adına bu alanda hani yakın çevreniz, iletişimleriniz, yetenekli olduğunuz alanlar, internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış ve pazarlama konuları, balık teması olduğu için ilham gerektiren, hayal gücü ve yaratıcılık gerektiren konularla ilgili yeni işleriniz, projeleriniz varsa bunları hayata geçirmenizle ilgili olan şeyleri konuştuk. İşte bu son hafta, yani Mart'ın da artık son haftasına geliyoruz. Merkür'ün sırasıyla Jüpiter ve Neptün kavuşumları aslında bunu destekler nitelikte çalışıyor. Merkür Jüpiter'le kavuştuğu zaman artık paraya dönüştürülebilecek işler ve projelere imza atmak anlamına gelir arkadaşlar. Diğer taraftan Merkür Neptün'le kavuştuğu zaman da hayalini kurmuş olduğunuz işi, mesleği veya o işte projeyi hayata geçirebileceğiniz fırsatlarla karşılaşıyor olursunuz aslına bakarsanız. Yani manevi anlamda, huzur anlamında hep böyle hayalini kurmuş olduğunuz şeyleri gerçekleştirebilmeye çok yakın olduğunuz bir hafta içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Diğer taraftan haftanın sonuna doğru Merkür'ün Plüton pozitif etkileşiminde olması, Plüton Oğlak Burcu'nda arkadaşlar, işte hayatlarınızda o değişim ve dönüşüm yaşamayı arzuladığınız, istediğiniz, yaşam ideali olarak görmeyi arzuladığınız şeyleri de gerçekleştirebilecek yönde pozitif yönlü etkileşimleri önünüze koyuyor. Gerçekten çok kritik bir yol ayrımı eşiğindesiniz diyebilirim. Bunu olumlu anlamda söylüyorum. Belki hani bu zamana kadar hep mesleki anlamda bazı işlerde çalıştınız ama bundan sonra hayalini kurmuş olduğunuz işi, hobiyi hayata geçirip artık bunu kendi mesleğiniz haline getirebilmekle ilgili çok keskin dönüşlü şeyler, kararlar bu hafta içerisinde ortaya çıkabilir gibi duruyor. Hafta sonuna geldiğim zaman 27 Mart tarihinde Merkür Koç burcuna geçecek. 11 Nisan'a kadar kalacak arkadaşlar Koç burcunda. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Güneş de Koç burcuna geçmişti. İlgili alan sizin ev, aile yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularınızı, gündemlerinizi ifade ediyordu. Belki emlak, gayrimenkul, alım satım meseleleri, belki evinizi değiştirmek, evinizi satmak, başka ev almak, şehir değiştirmek, ülke değiştirmekle ilgili marjinal sayılabilecek ne kadar fikir varsa evinizle alakalı bunları hayata geçirebileceğiniz bir süreç başlamıştı. Merkür de bu alana geçiş yapıyor. İşte ev araştırmak, uygun evi bulmak, evde tadilat yapacaksanız ustayı bulmak, çağırmak, ondan konuşmak, iletişim kurmak, el sıkışmak. Bunlar Merkür Koç burcunda olduğu süreçlerde sizin yapacağınız aktivasyonlar olacaktır arkadaşlar. Diğer taraftan işte biraz önce konuştuğumuz bu iş ve meslek olarak bir takım projelerinizi çalıştırma konusunu da belki buradan artık evden yapmaya başlayacaksınız.
Evinizi iş yeri haline getireceksiniz. Bununla ilgili planlar, projeler veya konuşmalar, diyaloglarda yine Merkür Koç burcuna geçtiği zamanlarda gündeme gelecektir. Koç burcundaki Merkür çok iyi çalışır arkadaşlar. Hani Balık burcundaki gibi böyle kafamız dağınık da böyle aman konsantre olamıyorum, ay toparlayamadım buradaki cümleyi falan diyeceğiniz bir şekilde çalışmaz. Merkür Koç burcunda sonuç odaklı, dediğim dedik çaldığım düdük şeklinde çalışır. Gerçekten hani konsantre olabilmek, odaklı ilerleyebilmek, sonuç odaklı her şeyi çözmek ve konuşmak Merkür Koç burcundayken daha kolay olur. Bunu da evinizle alakalı konularda hayata geçireceksiniz diyebilirim. Bu hafta yani 21-27 Mart haftasında bir etkileşim daha var arkadaşlar. O da 22 Mart tarihinde Mars'la Uranüs arasında stresli şekilde gerçekleşiyor. Bu biraz netameli bir etkileşim arkadaşlar. Şimdi Mars içinde bulunduğumuz dönemde Kova burcunda, siz Oğlak burçları adına burası finansal kazanç alanınız ve buralarda biraz daha fazla mücadele ettiğiniz bir süreç olabilir belki sizler adına. Uranüs ise Boğa burcunda. Uranüs de sizin yatırım, finans, borsa, işte ne bileyim kriptolar, işte hani veya hobileriniz olabilir veya ne bileyim aşkla alakalı, çocuklarınızla ilgili konuları ifade ediyor. Şimdi Mars'la Uranüs arasındaki stresli etkileşim en basit anlatımıyla finansal anlamda çok dikkat etmeniz gereken bir süreci gösteriyor. Para çıkışını ifade ediyor arkadaşlar. Bu para çıkışı yatırım, borsa, finans, yatırım argümanlarıyla alakalı olarak gündeme gelebilir. İşte ne bileyim kriptolar falan çok konuşuluyor şu dönemde. Oralarda ani iniş çıkışlar söz konusu olması ve yine bir kayıp durumu söz konusu olması olabilir. Veya çocuk sahibiyseniz belki çocuğunuzun hani hiç beklemediğiniz bir takım masrafları eğitimsel anlamda gündeme gelebilir, para çıkışını getirebilir. Veya ne bileyim bir hobiniz vardır, onunla uğraşıyorsunuzdur. O hobi bir anda masraf çıkartabilir gibi düşünebilirsiniz. Parasal anlamda asla risk almamanız gereken bir hafta olduğunu söylemeliyim. Diğer taraftan dünya üzerinde arkadaşlar Mars ve Uranüs karesi olduğu zaman, yani stresli etkileşimi olduğu zaman öncelikle sismik faaliyetlerde, deprem aktivasyonlarında artış meydana gelebiliyor. Toprak kayması, volkanik aktivitelerde faaliyetler, hareketlenmeler söz konusu olabiliyor. Mars Kova burcunda olduğu için sert hava koşullarını ifade edebilir. Bu soğukla alakalı, kar tipi buzlanmayla alakalı da olabilir. Sert kasırgalar, gök gürültüsü, elektrik, yıldırımlı aktiviteler ama bunların felaket boyutunda ortaya çıkması olarak da yansıyabilir. Diğer taraftan hani Uranüs nükleeri simgeler arkadaşlar. İşte bir savaş gündemi var işte şu anda Rusya Ukrayna arasında ve ara ara dönemlerde konuşulan bir nükleer konusu var. İşte Mars Uranüs arasındaki stresli etkileşim buradaki nükleer konunun biraz daha fazla konuşulmasını sağlayabilir. Umuyorum hayata geçmez bu. Ama buralarda biraz daha hani dikkatli ve temkinli yaklaşmakta konulara fayda var arkadaşlar. Mars Kova burcunda olduğu için hani dünya üzerinde gene isyanlar, toplumsal hareketler, hani bir takım işte belki de yönetimlere karşı uygulanabilecek toplu hareketler veya işte isyansal durumlar buralarda biraz daha fazla gündeme gelebilir. Biraz dikkatli, temkinli yaklaşmakta fayda olan zamanlardan geçiyoruz arkadaşlar.
Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Oğlak Burçları.